Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allu ala Resulina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ se'eleke ibâdî inni fe inni qarîbun yucibu da'veted dâ'i İzâ da'ani felyestecîbû lî vel yu'minu bi leallehum yerşedûn. Sadakallahul azîm. Ben size yakınım diyorum ve alem. Kullarım benden sana sorarlar. De ki ben onlara yakınım. Ben onların duasına geleceğim. İcabet ederim. Öyle mümin kullarım benimle irşad olurlar buyuruyor. Rüşte erirler. Rüşt. Bu yakınlıktan habersiz öyle kimseler izler. O halden çıkmamız lazım. O halden çıkarsak şayet Allahu Teala Hazretlerinin bize yakınlığını bilebiliriz. Öyle vaat ediyor ayeti kerime. Mehmet, Muhammed, Muhyiddin, Üftade, Addesallahu esrarahum buyuruverdi. Çıkar kendini aradan, alır seni yaradan.
Buyurdu Mehmet Muhammed Muhyiddin Üstad Hazretleri tekraren. Erçek bu söz yarenler. Gördüm demez görenler. Keramete erenler gizli sırrını açar mı? Darısı başımıza. Amin.